Sevgili dostlarım, incelemediğimiz bir tane durum kalmıştı. Bu second order homogeneous differential equations with constant coefficients için. Ve şimdi o durumu inceleyeceğiz. Aha da bizim bir tane e, homojen denklemimiz ve second order bir homojen denklem. Ve hemen second order homojen denklemimizin karakteristik equation'ını yazarak sorumuzun çözümüne başlıyoruz. R square plus four r plus four is equal to zero. Ve bu zaten bir tam kare olduğu için buradan hemen r plus iki'nin karesi eşittir sıfır yazabiliriz. Ki bu durumda da ha, şunun repeated root olduğunu gösterelim. R plus two, r plus two is equal to zero and uh, r is equal to minus two, r is equal to minus two. İki tane minus two elde etmiş olduk. Böyle olunca fundamental set of solution'ımız ne oluyordu hatırlayınız. Birincisi e üzeri eksi iki t oluyordu ama ikincisi t çarpı e üzeri eksi iki t oluyordu. <laughs> Evet. Böyle de olunca general solution'ımız y eşittir C bir çarpı e üzeri eksi iki t artı C iki t çarpı e üzeri eksi iki t oluyordu. Böylece general solution'ımızı bulmuş olduk. Şimdi şu initial condition'larımızı yerinize koyacağız. Y sıfır eşittir. T yerine sıfır koyduğumuzda e üzeri sıfır bir. Şurada t olduğu için burası komple gider. Dolayısıyla burada elde ettik C bir. C birimiz de birmiş. Dolayısıyla C bir yerine bir yazdığımızda y'miz e üzeri iki t artı C iki t e üzeri eksi iki t olur. Pardon, şurası da eksi iki t'ymiş. Tamam. Şimdi şu ikinci dalgayı kullanabilmemiz için, y prime sıfırı kullanabilmemiz için şurada bir türev almamız lazım. Y'nin türevi. Burada türev aldığımızda eksi iki e üzeri eksi iki t artı şurada tabii ki çarpımın türevini alıyoruz. C iki t'nin türevi C iki e üzeri eksi iki t artı e üzeri eksi iki t'nin türevi eksi e üzeri eksi iki t. Dolayısıyla eksi C iki t e üzeri eksi iki t elde ederiz. Şimdi burada t yerine sıfır koyduğumuz zaman bakalım neler olacak. Şurada elde ettik eksi iki. Şurada elde ettik artı C iki ve t yerine sıfır koyduğumuz zaman şu arkadaşımız go away oldu. Ve eşittir sıfır olduğundan mütevellit. Mütevellit kelimesini en son ne zaman kullandım hiç hatırlamıyorum. Ama içimden geldi nedense. Dolayısıyla burası da C iki eşittir iki olmuş oldu. E C birimiz de birdi. O zaman neden C bir yerine bir, C iki yerine iki koymuyoruz? Bunun için hiçbir sebebimiz yok. Böyle yaptığımızda sorunun cevabını bulacağız. İşte şurada C bir yerine bir, yani e üzeri eksi iki t artı C iki yerine de iki t e üzeri eksi iki t yazdığımızda işte o zaman bu soru burada biter. Sevgili dostlarım. Take care of yourselves.